Son dönemde çok fazla konuşulan bir konu. Yani özellikle Jürgen Klopp teknik adamlığı bıraktıktan sonra yani ara verdi demişti ama sanki o ara büyüyecek gibi gözüküyor. Yaptığı açıklamalar işte ilk kez tiyatroya gidebiliyorum, konserlere gidebiliyorum, ailemle zaman geçiriyorum, çok mutluyum, bunları çok uzun zamandır yapamıyordum demişti. Üzerine geçtiğimiz haftalarda Pep Guardiola da çok benzer bir açıklama yaptı. Bazı şeylerden sıkıldığını ve artık yani futbol dışında da bir şeyler yapmaya hasret olduğuna dair bazı açıklamalarda bulundu. O anlamda bu ara size nasıl geldi onu da başta bir öğrenmek isterim.
Benim de baktığımda 45 senelik hayat hikayemin içinde çok fazla bir boşluğum yok. Ama çalışırken yoğunlukta o baskının altında zaman zaman kendini şöyle hissedersin. Ya bir sahil kasabasına yerleşeyim de rahatlayayım dersin. Bu 2-3 ay sürer. Sonrasında da bir pazar günü kalktığında kahvaltıya evinde çok mutlu hissedersin kendini ailen, çocuklarınla beraber. Ama aklının bir tarafında da o gün bir pazar günü maç vardır. Sen onu seyredeceksindir. Arkadaşlarının veya meslektaşının, futbolcuların maça hazırlanış süreçleri aklından geçmeye başlar. Çünkü sen 3 aydır bunun dışındasın. Bazen çok iyi geliyor. Bazen dışarıdan bakmak da gerekebiliyor yaşadıklarımıza, kararlarımıza, deneyimlerimize.